Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle polinomların çarpanlara ayrılması konusuna geçiş yapıyoruz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Evet gençler, ne dedik? Polinomların çarpanlara ayrılması. Öncelikle çarpanlara ayırma yöntemlerini şöylece bir inceleyeceğiz. İlk olarak ortak çarpan parantezine alma diyoruz arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz, şöyle daha ayrıntılı hatırlayarak devam edeceğiz gençler. Haydi hazırsanız hemen bize verilen ifadeleri çarpanlarına ayıralım. altı x artı yirmi dörde. Şimdi burada altı x var. yirmi dördü de ben altı çarpı dört şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim değil mi? Bakın her iki terimimizde de ortak olan nedir? altıdır. altı parantezini alalım. Buradan x'imiz geldi artı buradan da dördümüz geldi. altı parantezini x artı dört şeklinde çarpanlara ayırdık. Geldik şimdi alttaki ifademizde ise her iki terimde de ne var? X var değil mi ortak olan? O zaman x parantezine alacağız. Birinci terimimizde ne kaldı x aldıktan sonra? iki a artı ikinci terimimizde ise üç kaldı. Bu şekilde tamamladık. Gelelim şimdi diğer ifademize. Burada beş x kare eksi beş x var. Bakın her ikisinde de beş x'imiz var. beş x parantezine alırsam burada ne kalır? X kalır değil mi? Bu nedir çünkü? beş x çarpı x şeklinde ayırabilirim. Eksi beş x var. O halde ne diyeceğim? Eksi bir. Bakın beş x çarpı eksi birden eksi beş x'i elde ettim ve bu şekilde tamamladım. Gelelim bir diğer ifademize. Bakın x küp artı x üzeri yedi artı x üzeri dört var. En küçük üslü olan ifademi alayım. X küp parantezine alalım. Burada ne kaldı birinci terimimizde? bir. X küp çarpı bir, x küpü elde ettik. Artı x üzeri yedi, x küpünü alırsak x üzeri dört değil mi? Çarpın arkadaşlar. X üzeri yediyi elde ettik. Artı x üzeri dört, bunun içinde x alacağız. X küp çarpı x'ten x üzeri dördü elde ettik. Ve bunu da bu şekilde tamamladık. Şimdi bakın burada birazcık dikkat edelim arkadaşlar. A, B, C'ler ortak her iki terimde de. Ve üstlerini inceliyorum şimdi. A kare var, B küp, C üzeri dört. Şimdi en küçük terimden alalım. A için bakalım. A kareyi alsak oluyor değil mi arkadaşlar? Şimdi B için bakalım. B küp parantezini alsam B üzeri beş var. Evet olur. C üzeri dört parantezini alsam C'ye baktığımda burada da C üzeri beş var değil mi? Olur. O halde A kare B küp çarpı C üzeri dört parantezini alalım. Burada birinci terimimize ne yazacağız? bir yazacağız. Çarptığımızda A kare B küp C dördü elde edeceğiz. C üssü dördü. O halde artı diyorum. Şimdi bakın A kare var. Buraya ne yazacağız? A. B küp var. Burası da B üzeri beş. Ne diyeceğiz o zaman? B kare. Burada C üzeri dördümüz var. Burada C üzeri beş. Buna da ne diyeceğiz?
C üzeri bir şeklinde alacağız. Ve bu şekilde ne yaptık? Ortak çarpan paranteziyle çarpanlarını ayırmış olduk. Burada üstlere dikkat edeceğiz gençler. Tek önemli noktamız bu. Geldim bir diğer ifademe. Şimdi bakalım burada neler ortak? X ve Y'ler ortak değil mi? O halde x, y parantezini alırsam burada ne kalacak? dört x kalacak. Dikkat edin. Çarparsak dört x kare çarpı y. Artı dedik, x, y parantezini alırsak burada üç, bir de neyimiz olacak? Y'miz üç y. Çarpın arkadaşlar üç x y kareyi elde et. Bu şekilde bunu da tamamladık. Geldik şimdi her üç terimimizi inceleyeceğiz. Baktığımızda üçünde de ortak ne var? X var. O halde x parantezine alalım. Ne kaldı birinci terimimizde? iki y eksi ikinci terimimizde z artı üçüncü terimimizde t dedik ve bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Evet, x kare eksi xy on sekiz olarak verilmiş. Bir de y eksi x'imiz üç olarak verilmiş olduğuna göre x değerini bulunuz diyor. Şimdi ilk eşitliğimi alıyorum arkadaşlar. Bir daha yazacağım. X kare eksi xy eşittir on sekiz. Evet, şimdi bunu çarpanlarına ayıralım. İki terimimizde de ne ortak? X ortak değil mi? Şöyle alalım. X eksi y, x çarpı x eksi y eşittir on sekiz oldu. Şimdi bize y eksi x verilmiş. Ben bu y eksi x'i eksi x eksi y şeklinde eksi parantezine alarak yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Bu üçe eşit. Fakat bana x eksi y lazım. Eksiyi gönderelim diğer tarafa. Eksi üç. E gelelim şimdi bu eksi üçü x eksi y gördüğümüz yere yazalım. üç çarpı eksi üç eşitmiş on sekize. Tamam, artık x'e ulaştık. on sekiz bölü eksi üç. Buradan da x'imizi eksi altı olarak bulmuş olduk. İmzamızı da attık ve geldik bir diğer özelliğimize. N doğal sayıların elemanı olmak üzere. Şimdi bakın iki n dediğim şey ne? Önce bunu konuşalım. iki n arkadaşlar nedir? Bir çift sayıdır değil mi? Buna dikkat edelim. Bir de ne var? iki n artı bir var. iki n çiftse iki n artı bir ne olacak? Tek sayı olacak. Şimdi öncelikle burada bir anlaştık. Şimdi bakın x eksi y üzeri iki n eşitmiş y eksi x üzeri iki n. E geliyorum hemen alttakine de bakalım, sonra konuşalım. X eksi y üzeri iki n artı bir eşitmiş eksi y eksi x üzeri iki n artı bir. Yani burada üzeri tek olduğunda yer değiştirdiğimizde eksiyi dışarıya atmış. Şimdi buna şöyle örnek vereceğim.
X'e bir diyeceğim. Y'ye ise iki diyeceğim. Şimdi bakalım bir eksi iki üzeri ikiye ne de iki alalım. Çift olduğu için üzeri iki olsun, eşittir. Şimdi yer değiştiriyorum. iki eksi bir üzeri iki. Şimdi bakın eksi birin karesi eşittir birin karesi. Eşit midir? bir eşittir birden. Evet oldu. Yani yer değiştirsek de üstü çift olduğunda ne oldu? Birbirine eşit oldu. Şimdi gelin üstü teke bakalım. bir eksi ikinin kübü diyelim bu kez tek sayı olarak. iki eksi birin kübü gençler. Buradan ne geldi? Eksi birin kübü. Buradan ne geldi? birin kübü. Şimdi bakın eksi bir eşit midir hiçbire? Hayır, böyle bir şey yok. E ne diyor burada? Yer değiştirdiğinde diyor önüne eksi koy diyor. O zaman eksi eksi birin kübü eşit midir birin kübüne? Evet, ne olacak? bir eşittir bir olacak. İşte tam da bunu demek istiyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi örneğimizde uygulayalım. Şimdi geldik arkadaşlar. A eksi ikinin kübü eksi iki eksi a'nın karesi. Şimdi a eksi iki, iki eksi a var. A ikisinde a eksi iki ya da ikisinde iki eksi a yazarsak ortak çarpan parantezini alabiliriz değil mi? Şimdi bunun için ikisini de uygulayalım. Öncelikle a eksi ikinin kübünü düzenleyeceğim. Bakın ben bunu iki eksi a şeklinde yazsam üstü tek olduğu için ne olacak? Önüne eksi olacak. iki eksi a'nın kübüne eşit olacak değil mi? Bunlar birbirine eşit olacak. Eksi iki eksi a'nın karesi. Şimdi buradan ben bakın iki eksi a'nın karesi parantezini alırsam burada ne kaldı? Eksi iki eksi a. Çünkü kübüydü. Eksi burada ne kaldı? bir. Düzenleyelim. iki eksi a'nın karesi. Eksi içeriye dağıt. Eksi iki artı a eksi bir. Bir daha yazalım. iki eksi a'nın karesi a eksi üç. Bu şekilde ne yaptık? Çarpanlarını ayırdık arkadaşlar. Şimdi bu bir. Gelelim bir de diğerini düzenleyelim. Şimdi diğerini dediğimiz iki eksi a'yı a eksi iki yapacağım. Karesi olduğu için bunu ben direkt a eksi ikinin karesi diye ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. O halde bakın neye dönüştü? A eksi ikinin kübü eksi a eksi ikinin karesi. Şimdi artık a eksi ikinin karesi parantezini alırsam a eksi iki eksi bir olmuş oldu. Düzenlersek a eksi ikinin karesi çarpı a eksi üçe eşit olmuş oldu ve bu şekilde çarpanlarını ayırdık. Bakın gençler nedir? Bu ikisi birbirine eşittir. Dilediğinizi seçip dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Geldik bir diğer yöntemimize. Nedir bu da? Gruplandırarak çarpanları ayırma. Niye buna ihtiyaç duyuyoruz? Hemen bir bakalım. Şimdi ne yapacağız?
Bu ikisini alacağız o zaman. Y'ler ortak. Bir de bu ikisini alacağız. Hadi bakalım gruplandıralım. bir ve iki yapalım. Bir de x parantezini alırsam x eksi iki. Dikkat. Burada y'ler ortak. Y parantezini alacağım o zaman. Artı y diyorum. iki eksi x. E şimdi bakın burada x eksi iki var. Burada iki eksi x var. Bunları birbirine benzetebilirim. O zaman şurayı diyorum ki bakın şuraya aynen bir yazayım. X eksi iki. Eksi parantezini alayım. Yani eksi y parantezini alayım. O zaman ne olacak? X eksi iki olacak. Süper. Şimdi x eksi ikiler de ortak. X eksi iki parantezini alırsam ne kaldı? Burada x'imiz eksi, burada da y'miz. X eksi iki çarpı x eksi y şeklinde çarpanlarına ayırmış olduk. İşte gruplandırma bu nedenle gerekli. Gruplandırarak da çarpanlara ayırabiliriz. Geldim şimdi A'lar var evet ama burada on iki var. Şimdi bakın şu ikisini gruplandırayım arkadaşlar ve A küp parantezini alsam. Bakın ne geldi? A artı iki. Burada da altı var, on iki var. on ikinin içinde altı çarpanı var gençler. Buna dikkat edin. altı parantezini alırsam hem ne gelecek? A artı iki gelecek. Buna dikkat edin. Buradan alsak A kareli bir şey gelecek. Yani iki A küp artı altı A'da iki A parantezini alsak A kare artı üç gelecek. Bu da bizim işimize yaramayacak. Diğer taraftan bir ortak çarpan parantezini alamıyorum. Bu nedenle ne yaptık? A üzeri dört artı iki çarpı A küp aldık. Bir de altı A artı on iki aldık. Şimdi o halde burada altılar ortak olduğu için artı altı parantezinde A artı iki yazdım. Şimdi bakın arkadaşlar süper oldu. A artı ikiler ortak. O halde A artı iki parantezinde A küp artı altı şeklinde çarpanlarına ayırabilirim. Evet, burada x eksi y verilmiş, y eksi z verilmiş olduğuna göre ifadesinin değerini bulunuz diyor. Şimdi x eksi y ve y eksi z'miz var. Bunları baz alarak şöyle bir inceliyoruz ifademizi. X kare eksi x y'yi şöyle bir alsam, x parantezine alsak buradan x eksi y gelir mi? Evet gelir. Bakın burada da neler ortak? Y eksi z eksi x eksi z de z'ler ortak. O zaman bunları da şöyle gruplandıralım. Bir temizleyelim. Gruplarımızı daha iyi görelim. Şöyle yapayım. Evet, bunları da bir grup alacağız. Şimdi öncelikle x kare eksi x y'den x parantezini alıyorum. X eksi y geldi. Şimdi burada ne yapacağım? Z parantezini alacağım. Artı z diyorum. Burada ne geldi? Y geldi. Eksi burada ne geldi? X geldi. Evet, şimdi arkadaşlar burası x eksi y iken burası y eksi x. Yine ne yapalım? Burası bir dursun. Eksi z parantezini alalım. O halde ne olacak? Bakın x eksi y olacak. Şimdi x eksi y'ler ortak. Süper. X eksi y parantezini alalım. Burada x'imiz kaldı. Eksi burada z'miz kaldı.
Tamam. Şimdi x eksi y'miz var burada. Süper. Ama x eksi z'miz yok. O halde şu x'ini şöyle alalım gençler. Bakın x eksi y eşittir üç, y eksi z eşittir yedi. Taraf tarafa toplarsam eksi y artı y birbirini götürür. Burada x eksi z kalır ki bunu istiyoruz. üç artı yediden de on olur. Süper. İşte bunu da elde ettik. X eksi y'miz üç, x eksi z'miz on. Bunu da çarparsak otuz olarak ifademizin değerine ulaşmış oluyoruz. Evet, ifadesinin en sade halini bulunuz demiş. Şimdi burada ben paydayı ne yapacağım bir göz önünde bulunduracağım. Sanki bu bir şeylerle sadeleşse şöyle bir daha bir sadelik gelir sanki soruya, değil mi? Şimdi bunu baz alarak yukarıya paya geliyorum ve şöyle bir incelemeye koyuluyorum. Bakın burada dokuz x y var, burada eksi üç y kare var. Bunları şöyle bir grup alsam, bakın eksi üç x, bir de burada artı y var. Sanki bunu da eksi parantezine alırsam üç x eksi y gelir. Şimdi buradan yola çıkarak dokuz x y eksi üç y kareden y'ler ortak ve üçler ortak olduğu için üç y parantezine alırsam bakalım burada ne kaldı? üç x, burada ne kaldı? Eksi y. Süper. Şimdi burada ne dedik? Eksi üç x artı y'miz kaldı. Bize x eksi y lazım. O zaman eksi parantezine alalım direkt. üç x eksi y olur mu? Bakın evet olur. Payda da ne var? üç x eksi y var. Şimdi pay kısmını bir daha yazalım. üç x eksi y parantezine alarak. üç x eksi y parantezinde üç y eksi bir oldu. Paydamızda da ne var? üç x eksi y var. Hop, bunlar sadeleşti. Ne kaldı elimizde? üç y eksi bir. İşte en sade hali budur dedik. Ve geldik. Özdeşlikler yardımıyla çarpanlara ayırma. Bizim en sevdiğimiz gözdelerimiz, özellerimiz nedir? Özdeşlikler. Bunları görünce böyle bir yüzümüzde mutluluk ifadeleri oluşuyor değil mi? Burada da ilk olarak iki kare farkına geldik. Bu şirin ifademize. Neydi bu? İki tane ifademizin kareleri farkı nasıl yazıyorduk? Bu iki ifademizi bir topluyorduk. Bir de farkını alıyorduk. Getirip onları çarpıyorduk arkadaşlar. Evet, bunu zaten biliyorsunuz. Şöyle tekrar bir hatırladık. Geldik a eksi b'nin karesi eksi a artı b'nin karesini çarpanlara ayırınız demiş. Zaten biz burada kare farkını görünce hemen ne yapasımız geliyor? Bu iki ifadeyi bir toplayalım, bir de farkını alalım, çarpalım geliyor değil mi? Hadi yapalım o zaman. A eksi b artı a artı b Bir de ne yapacağım? A eksi B eksi A artı B. Dikkat edin, eksiyi paranteze aldım. Birazdan içeriye dağıtacağım. Bunu böyle yazıyorum, biliyorum siz dikkatli yazıyorsunuz. Sıkıntı olmaz ama ben yine de oraya dikkat çekmek istiyorum. Buradan sakın ola ki gümlemeyelim gençler. Şimdi düzenleyelim. Eksi B artı B gitti. Burada ne kaldı? iki A çarpı. Eksi içeriye dağıtalım. A eksi B eksi A eksi B. Buradan kimler gitti? Artı A eksi A gitti. Ne kaldı? Eksi iki B. E çarpalım o zaman. Eksi dört A B olarak ne yapmış olduk? İşlemimizin sonucuna ulaşmış olduk. Geldik ifadesini çarpanlara ayırınız demiş. Şimdi biz yukarıda da çarpanlarını ayırıp artık ne yaptık? Gerekli bütün işlemleri yaptık. Burada da çarpanlarını ayıralım. Bakalım gerekli düzenlemeleri yapalım arkadaşlar. Şimdi bakın x kare y kare var. Arada eksi var. İki kare farkı bizde bir çağrıştı. Şimdi bakıyorum dokuzu görünce zaten üçün karesi geliyor hemen. on altıyı görünce dördün karesi geliyor. O zaman şöyle bir düzenleyelim. üçün karesi bölü x'in karesi eksi dördün karesi bölü y'nin karesi. Şimdi bunu bir daha düzenleyelim. Ben bunu üç bölü x'in karesi diye yazabilir miyim? Evet. Bunu peki dört bölü y'nin karesi diye yazabilir miyim? Evet. Peki artık iki kare farkını oluşturduk. Ne yapacağız? Bir toplayacağız, bir de farkını alacağız, çarpacağız. üç bölü x artı dört bölü y. Bir de ne yapıyoruz? Şöyle y'yi de düzenleyelim. üç bölü x eksi dört bölü y şeklinde çarpanlarını ayırdık ve böylece bıraktık arkadaşlar. Evet, geldik. üç x artı y eşitmiş dört. dokuz x kare eksi y kare de otuz altıya eşitmiş. X çarpı y çarpımını bulunuz diyor. Şimdi buradan hemen ne yaptık? iki kare farkını gördük. Şimdi bu dokuzu da ben üçün karesi çarpı x kare eksi y kare diye yazabilirim değil mi? Eşittir otuz altı. Bir adım daha yazacağım. üç x'in karesi diye bunu ne yapabilirim? Yazabilirim artık değil mi? Eksi y kare eşitmiş otuz altıya. Hop hemen düzenleyelim. Artık ne yapacağız? üç x artı y çarpı üç x eksi y eşittir otuz altı diyeceğiz. Şimdi üç x artı y dört olarak verilmiş zaten. Yerine yazalım. Buradan üç x eksi y'yi rahatlıkla bulabiliriz. Her tarafı dörde bölersek üç x eksi y'miz ne olacak? dokuz olacak. Şimdi bize ne lazım? X ve y lazım. Gelelim üç x artı y'yi de biliyorum dört. Taraf tarafa topluyorum. Eksi y artı y gittiler. altı x eşittir on üç. X nedir buradan? on üç bölü altı.
İstediğim birinde yerine yazayım. Şöyle üç çarpı on üç bölü altı eksi y eşitmiş dokuza gönderelim. Burada öncelikle şöyle bir sadeleştirme yapalım. dokuzu buraya, y'yi de diğer tarafa gönderirsek on üç bölü iki eksi dokuz eşittir y. Buradan eksi beş bölü iki olarak y değerimizi de bulduk. Şimdi bizden istenen x çarpı y idi. X'imiz on üç bölü altı, y'miz ise eksi beş bölü iki. Çarparsak gençler eksi altmış beş bölü on iki olarak işlemimizin sonucuna ulaşmış oluyoruz. Geldim şimdi A verilmiş bana, B verilmiş ve A kare eksi B kare ifadesinin değerini bulunuz demiş. Şimdi A kare eksi B kare, evet ben bunu sürekli yazıp duracağım. A artı B çarpı A eksi B değil mi? Şimdi öncelikle bir A artı B'yi bulalım. Kök yedi artı kök üç artı kök yedi. Evet, yedimiz muhteşem oldu. Kök yedi eksi kök üç. Buradan artı kök üç eksi kök üç giderse iki kök yedi olarak A değerimizi bulduk. Gelelim şimdi A eksi B'yi bulalım. Kök yedi artı kök üç eksi kök yedi eksi çarpı eksi kök üçten artı kök üç. Hocam anlamadım. Şimdi bakın. Eksi kök yedi eksi kök üç yaptık değil mi? Çünkü B'yi çıkaracağız. Eksiyi içeriye dağıttık. Eksi kök yedi artı kök üç oldu. Buradan artı kök yedi eksi kök yedi gitti. Elimizde iki tane kök üçümüz kaldı. Şimdi artık bunları çarpacağız. Şöyle diyelim. A artı B çarpı A eksi B'den A artı B'miz iki kök yedi. A eksi B'miz iki kök üç çarparsak dört kök yirmi bir olarak A kare eksi B kare değerimize ulaşmış oluyoruz gençler ve bu sayfamızda tamamlamış oluyoruz. Şimdi geliyoruz son sayfamıza. Biliyorum yoruldunuz ama artık geldik son sayfamıza ve son iki sorumuza. Hemen hızlıca onu da halledeceğim. Sonra da sizi azat edeceğim gençler. Haydi hep birlikte tamamlayalım. Evet, ifadesinin en sade halini bulunuz demiş. Hemen burada iki kare farkını gördük. Yüzler güldü. Hemen uygulayarak devam edelim. Ha bir de payda kısmında bakın iki terimde de A olduğu için bunu nasıl alacağız? A parantezine B eksi C diye yazacağız. Bu da bir dursun. Hemen onu yazmadan rahat edemedik değil mi? Evet, şimdi yukarıda pay kısmında iki kare farkını düzenleyelim. A eksi B artı C artı A artı B eksi C. Şimdi bir de farkını alalım. A eksi B artı C eksi, evet parantezde yazacağım gençler. Bir işaret problemi oluşmasın. Bölü dedim. A parantezine B eksi C. Şöyle düzenleyerek yazalım. Eksi B artı B gittiler. Artı C eksi C gittiler. Burada iki A kaldı. Geldik şimdi eksi içeriye şöyle bir dağıtalım. Eksi A eksi B artı C.
Artı A eksi A gittiler. Burada eksi iki tane B artı iki tane de C'miz kaldı. Payda kısmımızda A parantezine B eksi C. Bakın burada eksi iki B artı iki C var. Eksi iki parantezine alabilirim değil mi? iki A çarpı eksi iki çarpı B eksi C'ye ulaşmış olurum değil mi? Süper. Paydada da var. A çarpı B eksi C. Hop B eksi C'ler gitti. Şöyle A'ları da gönderdik. Bize eksi dört kalmış oldu. Ve ne de şirin oldu değil mi arkadaşlar? Gelelim artık son sorumuza. Evet, işleminin sonucunu bulun. Şimdi bu soru tipimiz de çok önemli arkadaşlar. Burada yüz bir var, yüz dokuz var. Sanki bu iki sayının bir farkı bir de toplamının çarpımı gibi. İşte biz burada ne yapacağız? İki kare farkı şeklinde bunu yazmaya çalışacağız. Bunun için öncelikle ne yapacağız? yüz bir ve yüz dokuzun ortasındaki sayıyı bulacağız. Nedir bu ortadaki sayı? yüz beş değil mi? Buna da ne diyelim? A diyelim. Oldu mu şimdi? Peki yüz bir elde etmek için ne yapacağım? dört çıkaracağım. yüz dokuz elde etmek için ne yapacağım? dört ekleyeceğim. Süpersiniz. Yazalım. yüz beşin yerine de A yazalım. A eksi dört çarpı A artı dört. Bir de neyimiz var? on altımız var. Süper. Şimdi bunu iki kare fark olarak yazalım. Nedir bu? A kare eksi dördün karesi değil mi? Hatta on altıyı da dördün karesi yazabilir miyim? Yazarım. Süper. Gitti bunlar. Ne kaldı bize? Kök A kare. Kök A karede A'mız neydi? yüz beş. yüz beşin karesi. Karekökle karemiz gittiler. Ne kaldı bize? yüz beş kaldı ve böylelikle bu sorumuzu da tamamlamış olduk. Ve bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk gençler. Bizi izledikten sonra beğenip görüş ve önerileriniz için lütfen yorum bırakın. Karşılıklı bilgi alışverişimizi güçlendirecektir. O halde ne diyoruz? Bizi takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.